Geliyor, gol geliyor. At artık onu.
Atamadı. Aha attı lan.
At işte bu be. Koçum benim be.
Oğlum daha açılış yapmadık lan, dur bir.
Ya bırak, açılış açılış dinlemiyoruz biz.
<laughs>
Koçum benim be.
Nasıl bir saçma bir gol oldu ya.
Maçın başı daha açılış yapamadık arkadaşlar. Batshuayi güzel bir çalım attı ve bir sıfır önde Fenerbahçe. Dakikada ellinci saniye hatta, dakika bile değil.
Ye- yeni formalar uğur getirdi, yeni formalar.
Ama ben gecelik giydim.
Ben giydim ya ondan.
İzliyoruz.
Offside yok.
Arda'nın çok güzel pası.
Onu atamamış ya.
Batshuayi çok temiz bir çalım kaleciye ve boş kaleye gönderdi.
Vallahi billahi var ya.
Evet, maça golle başladık. Hemen bir sesini bir kısalım önce. <laughs>
Fenerbahçe üç sıfır alır.
<laughs>
Yorum yapmaya valla vaktimiz olmadı arkadaşlar.
Allah'ım inşallah bakalım ya.
Evet Nurullah, bir sıfır önde Fenerbahçe'ye söylemek istersin?
Abi bizde kupa bizde ya. Rahat olun siz. bir sıfır önde maça bir sıfır önde başladık gibi bir şey oldu. Dakika
Evet.
Formaya ne diyorsun ya?
elli altı.
Çok iyi değil yani forma.
Vallahi yeni forma, yeni forma, yeni uğur demek. Uğur getirecek bize. Kupayla başlayacağız. Kupayla bitireceğiz. Kupayla başlayacağız inşallah bu senede. Bakalım.
Hadi bakalım,
Bu sene de.
Bizde.
Sanki geçen sene kupalarla
hayırlısı.
Kupa bizde.
başlamışlar.
Bir ol.
E, Fenerbahçe golle başladı. Ya avantaj avantajla başladı.
Yani.
Herhalde Başakşehir'de bir şey kalmadı yani.
Değil mi?
<laughs> Yani.
Harun abi ne olur sence maç? bir sıfır önde Fenerbahçe.
Formayı giydirdiniz bana, giyer giymez gol attı adam.
<laughs> Sen sezondan beri o forma düşüyor zaten aşağıya.
<laughs> Kaç kaç biter sence tahmin, maç tahmini?
Yaslan arkaya.
Valla Fener atarsa rahat gider. Atamazsa biraz sıkıntılı. Atması lazım.
Skor içinden geçen skoru söyle bana ya. Skor istiyorum senden.
Ya iki sıfır Fener ya iki bir yener.
iki bir. Evet arkadaşlar, ben de Fenerbahçe'nin kazanmasını istiyorum. Neden? Çünkü Adana Demir'in ben çıkmasını istiyorum.
Peki iddia oynayalım.
Yok, iddiadan değil. İddia oynadım ayrıyetten Fenerbahçe'ye de.
Adana Demir kupaya kupaya git. Kupaya gitmesi şimdi.
Yani aynen konferans ligine gitmesini ben Adana Demirspor'un gitmesini istiyorum. Başakşehir'in gitmesini istemiyorum. O yüzden ben Fener'in kazanmasını istiyorum bugün. Bakalım ne olacak? Ses verelim. bir sıfır önde maç. Vallahi.
Aha gene gitti.
Aha iki geliyor.
Allah'ım Arda'ya baksan be.
iki geliyor.
Oğlum.
Sağ baksana ya.
Vur lan. Aha iki. Ve kaleci kurtardı.
Sakin.
Kaleci kurtardı arkadaşlar. Ses verelim.
Hayır Valencia orada ne yapmaya çalışıyorsun ya? Allah'ım pasa bak.
Oo! Arda'nın şu pasını değerlendiremedi Valencia, dakika on üç.
Yüz
Hayatının asistini yaptı çocuk be.
Arkadaşlar bunlar atacak ya.
Abi bu vurulur be abi be.
Forvet lazım, bunlar atacak.
Ne oldu be?
Bunlar atacak, forvet lazım.
Çıktı mı?
O Batshuayi gelse Batshuayi vurdu ona.
O çıkmadı ya ya.
Aha boş
Aha!
Vur şunu be!
kale.
Gol gol be!
Batshuayi.
Vallahi bir ara şey sandım ha.
Ulan yine önüne düştü Batshuayi'nin be. Şansa bak arkadaş. Dakika yirmi dokuz, iki sıfır yaptı Fenerbahçe durumu.
Kapat tamam kapat boş ver ya.
<laughs> Farka gider bu maç.
Çek çekmiyorum.
<laughs>
Gol var sandım ilk.
Ben istiyorum canım, Fenerbahçe kazansın zaten ya. Adana Demir gitsin abi U E F A'ya. U E F A diyorum pardon, konferansa.
Aha gol.
Lan be!
Anam.
Oo!
Uf! Ne gel?
Arda'dan yine mükemmel bir asist.
Aynen ya. Vallahi billahi.
Valencia kafayı vurdu ama olmadı. Dakika kırk.
Valencia ne geldi ha? Arkadan.
Of, direği sıyırmış be.
Arkadan çok iyi geldi.
Aha, Valencia üçe bir.
At lan tersi at.
İşte yukarı yukarı. Yukarı.
Kendi gidiyor Valencia, kaptırdı.
Allah belanı vermesin ya.
Kendi gidiyor, mahvetti hata Valencia.
Yukarı git ya. Yukarı gitsene ya.
Yukarı verse var ya, yukarı da evlere şenlik varsa.
İrfan Can gidiyor bomboş.
Batshuayi, İrfan Can ikisi de bomboştu be. Evet, kendine oynuyor Valencia. Aha. Aha, Batshuayi'nin önüne düştü top gene Valencia. Atmadı Valencia.
Bir daha atsana Zayt'sa.
Beynine tüküreyim senin gibi
Valencia yine atmadı.
Ulan Zay Zayt'sa atsa gene gol olacak ya bak.
adamın. Vallahi billahi ya.
Dakika kırk beş artı iki.
Gelişine vursa gol.
Niye vermiyorsun ya?
Vermiyor, vurmuyor, hiçbir şey yapmıyor Valencia bugün. Takımı durduruyor. Aro aldı topu.
Kendin at lan. Bırak benimkini.
Valencia atamaz.
Vur gari şuna, vur gari şuna be.
Atamaz. Atamaz. Öldürdü hata.
Allah belanı vermesin be, al şunu hoca
Öldürdü.
Çıkar gari çıkar.
be. Çıkar şunu ya.
Öldürdü Valencia.
Beynine tüküreyim senin ya.
İlk yarı bitti arkadaşlar. iki sıfır Fenerbahçe önde. Evet, ne söylemek istersin Nurullah? Fenerbahçe tek kale oynuyor ama Fenerbahçe neden maç seçiyor Nurullah?
Abi rahat bir maç geçiriyoruz diyebiliriz şu an. Bak şu an iki şu an evet ben diyecektim beş altı sıfır olabilirdi.
Şu an beş altı sıfırda olabilirdi Valencia atsa. <laughs>
Fenerbahçe maç seçmiyor. Valencia maç seçiyor herhalde. Ya kardeşim bunları atman lazım ya. Yapman lazım bunları.
Ama abi şu Galatasaray maçını bakıyorum. Bir de şu maça bakıyorum. Ya o maçta niye hiç baskı pres yapmadın, koşmadın, pozisyon bulamadın yani.
Ya o, o maçta
Şu maça da bakıyorsun sanki uzay takım gibi yani Fenerbahçe.
o maçta da mental olarak takım biraz yorgundu abi. Çünkü şampiyonluk gitmiş, her şey bitmiş artık. Bu maç bu maçta da kupa var işin ucunda diye.
Zaten Galatasaray iyi oynadı. Size top göstermedi.
Biraz da prim tabii ki. <laughs> Adamlar ısırıyor. <laughs>
Evet, ikinci yarıda görüşmek üzere arkadaşlar.
Anam!
Oo! Zaki yine konuşturdu ayağını ama top direkte patladı.
Şu adam var ya, oynatma oynatma oynatma.
Mükemmel bir şut çıkarttı Zayt. Dakika elli bir. Aha gene geliyor. Of. İrfan Can ayak uyduramıyor Zayt'a ya. Oo! Arda bomboş aldı gidiyor. Geçer onu. Onu da geçer. Onu da geçer. Oo diyor be.
Anam be! Vur şunu be!
Anam.
Gol
Anam!
Yok, gol değil.
Allah.
Allah be!
<laughs> Batshuayi kaçırdı.
Arda neler yaptı ya çocuk ya. Vallahi helal olsun.
Batshuayi kaçırdı.
Arda yine ne çalımlar attı öyle. Dakika elli altı.
Aynı Harun.
Evet, bakıyoruz pozisyon gol mü?
Kamerası cevabını verir. Muhammed çok güzel çıkarttı.
Yok, belli olmuyor ama içeride değil gibi.
Değil ya.
Devam ediyor bu arada Berkay.
Aha boşa. Boşa çıktı ve gol. Ama faul abi, orada faul olmaz. Boşa çıktı İrfan.
Atilla Karaoğlan faul var.
Aa, bakalım kaleciye müdahale var mı orada?
<clears throat> Faul ya.
Pozisyonu inceleyelim.
Topa değdi çünkü.
Offside yok. Abi orada faul yok ya. Bakalım. Abi boşa çıkmadı mı abi kaleci?
Adam topa değiyor baksana. Boşa çıkmıyor ki. Bak.
Topa değmiş.
Topa değiyor.
Topa, o, topa o müdahale ediyor.
Ha, elinden kaçırmış.
Hayır, da, darbeyi alıyor, geriye gidiyor baksana. Bak.
Darbe geri gidiyor.
Ama hiç görmüyor ki kaleci ya.
Bence burada faul yok.
Bence faul yok orada ya.
Faul faul.
Hakem golü olduktan sonra verdi faul bak.
Aynen. Tutama, tutamamış ki.
Tamam, pozisyona bak.
Aynen. Pozisyonu devam ettirdi.
Tutamamış ki.
Bence de tutamamış. Ve maç bitti. Türkiye Kupası şampiyonu Fenerbahçe. Bizim başkanın tabiriyle süt kupasını <laughs> aldı Fenerbahçe.
Süt, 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 süt mü tavuk aldık mı aldık kupayı aldık yani
<laughs> Nurullah ne söylemek istersin?
Sezonu kupayla tamamladık diyorsun.
abi. Sözünü kupaya tamamladık.
Vallahi şu maç, dur lafını kestim Nurullah. Şu maç gerçekten de sezonun özeti gibiydi. İlk yarı Fenerbahçe inanılmaz top oynadı. Gerçekten çok iyiydi. Ama ikinci yarı Fenerbahçe sahada yoktu. Resmen işte sezon nasıl götürdüyse aynı bu maç sezonun kısa özeti gibiydi.
Gerçek, gerçekten, gerçekten de abi dediğin gibi doğru.
Evet, söz sende.
Sezonun özeti gibi ilk yarı beş altıyı bulabilecekken iki sıfır tamamladık. İkinci yarı onun yarısı bile yok yoktu yani. Bırak yarısı çeyreği bile yoktu yani futbol adına. İki taraf için de geçerli ama hiç, hiçbir şey izlemedik yani.
Vallahi ikinci yarı ne izledik biz, ben anlamadım ya. Aşırı zevksizdi yani maç ikinci yarı.
Kayda değer, kayda değer hiçbir şey yoktu yani ikinci yarıda.
Biz telefonlarla oynadık ikinci yarı.
Aynen, aynen.
İkinci yarı kayda değer bir şey yoktu.
Ama tebrik ediyoruz Fenerbahçe'yi, Türkiye Kupası'nı aldı ve tekrar Fenerbahçe Galatasaray derbisi izleyeceğiz Süper Kupa'da arkadaşlar. Sezonu yine bir kupayla kapattı. Gerçi daha Süper Kupa var, bakalım ikinci kupayı da belki alabilir Fenerbahçe.
Yazık.
İki kupayla kapatacağız.
Yeneriz ya.
<laughs> İki kupayla kapatacağız, rahat olun siz.
<laughs> Harun abi sen ne söylemek istersin?
Aldık. İnşallah diğer maçlarda olduğu gibi Galatasaray'ı yeneceğiz inşallah.
Bu diğer maçlarda olduğu gibi.
<laughs>
Yine sene. Yine sene başladı.
Reklam yapalım.
Vay be, helal olsun.
Evet, Fenerbahçeli kardeşlerimiz çok komik. Bakalım ne olacak. Ama tebrik ediyoruz. Ee, Fenerbahçe Türkiye Kupası'nı hak ederek aldı.
Tebrik ediyoruz canım. Adamlar kupayı aldı.
İlk yarı gerçekten mükemmel top oynadı.
Ne, ne yapıyorduk şimdi? Ne yapıyorduk şimdi?
Harikaydı ilk yarı ama ikinci yarı biraz zevksizdi.
Ne yapıyorduk? Nasıl kutluyorduk?
Nasıl kutluyordunuz abi, kupa aldınız?
Şöyle sarılık işte başlıyor.
Bir poz verin bari, dur.
Ne yapıyorduk?
Hadi hep beraber.
Başla timsah.
Beraber kutlayalım Fenerbahçe'nin kupasını.
Şey zı, zıp, zıplıyor muyduk böyle?
La la la.
Zıplıyor muyduk? Nasıldı?
<laughs>
Biz bilmiyoruz.
Arkadaşlar kutlayamıyor bile. Çünkü gerçekten de uzun süredir Uzun süredir lig şampiyonluğu yaşayamıyor Fenerbahçe.
Heves kalmadı, heves.
Üzücü bir şey tabii ki ama Türkiye Kupası'nı aldı, tebrik edelim. Onur, sen bir şey söylemek <laughs> ister misin? Son sahneye geldin ama.
Aynen, ben maçın sonuna geldim ama Fenerbahçe ikinci yarı müthiş top oynadı. <laughs> Harika pozisyonlar buldu ama değerlendiremedi. Diyormuşum tabii ki.
Uyku kız geldi be.
<laughs> E, tebrik ederim Fenerbahçe'yi ve Fenerbahçeli arkadaşları. Yani Türkiye Kupası da tabii bence bir başarı yani ikinci kupa sonuçta.
Tabii canım ya.
Ülkemizin ikinci kupası.
Tabii canım.
Adana Demirspor'a yaradı.
Evet, ben ona çok sevindim.
Aynen.
Resmen istiyordum zaten Fenerbahçe'nin kazanmasını.
Ee,
Ben çok istiyordum Adana Demir'in Konferans Ligi'nde oynamasını. Bakalım ne olacak, onlar da elemeye geçebilecek mi tabii. O var daha.
aynen.
Evet arkadaşlar, bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videolara yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.